Sarıseki Muhtarına yapılan saldırı kınandı.
Muhtara el kalkan eller kırılsın.
Hatay'ın İskenderun ilçesine bağlı Sarıseki Mahallesi Muhtarı Özcan Kayar'a, taş ocağında yapılan saldırı ve darp, mahalle halkı, muhtarlar ve sivil toplum kuruluşları tarafından sert bir şekilde kınandı. Saldırının ardından dün akşam saatlerinde Sarıseki Muhtarlığı önünde toplanan mahalleli, birlik ve dayanışma mesajı vererek bu tür şiddet eylemlerine geçit vermeyeceklerini vurguladı. Bugün de öğle saatlerinde ellerinde pankartlarla tekrar bir araya gelen vatandaşlara, İskenderun'daki birçok mahalle muhtarı ve STK temsilcileri de destek verdi.
Taş ocakları kapatılsın.
Saldırıya tepki ve muhtara destek amacıyla basın açıklaması eylemine katılan CHP İskenderun İlçe Başkanı Hüseyin Derin de taş ocaklarının amansız olan ve kendini aşan aykırı eylemleriyle öne çıkan, Sarıseki Mahalle Muhtarını darp edilmesi neticesinde burada toplandıklarını söyledi.
Artık bu amansız olan ve kendini aşan, artık kanuna aykırı eylemleriyle ortaya çıkan ve muhtarımızın darp edilmesi neticesinde bu kalabalık bugün toplandı. Biz taş ocaklarını istemediğimizi belirtmiştik. Bu gerek İskenderun'daki taş ocağı, gerek Sarıseki'de yeni kurulması gereken taş ocağı ile ilgili. Biz bununla ilgili daha önce de protestolarımızı yaptık. Bölge halkı olarak da toplandık. Burada emeği geçen muhtarımıza dün maalesef bir saldırı gerçekleştirdi. Planlı olduğunu düşünüyoruz bu saldırının. Zaten muhtarımız bununla ilgili yasal işlemleri de başlattı. Bugün de biz muhtarımıza destek olmak, Sarıseki halkını yalnız bırakmamak ve taş ocağına hayır demek için buradayız. Biz bütün gücümüzle bu mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz ve muhtarımızın da yanında olacağız. Çok kamu görevlisine yapılan hakaret, darp ve tehdit olayıyla daha ağırlaştırılmış şekilde cezalandırması gerekir bu faillerin.
Protesto sırasında bir basın açıklaması yapan darp edilen muhtar Özcan Kayar, halkın gösterdiği desteğe teşekkür ederek bana yapılan bu çirkin saldırıyı kınıyor, halkımıza yapılan bir hakaret olarak görüyorum. Çünkü şahsıma edilen her küfür, vurulan her yumruk, Sarıseki halkına atılmıştır, dedi.
Taş ocakları kapatılsın. Taş ocakları kapatılsın.
Buraya kefen giydik dedim. Kefen, evet biz buraya kefen giydik. Yok orada işte yumruk attın. Yok orada bizim anamıza arvadımıza küfrettin. Ya şunu yaptın, bunu yaptın. Bunlar bize tın gelir, vız gelir. Onlar bize yumruk attılar ama biz burada hukuk çerçevesi içerisinde avukatlarımızla beraber kalem atacağız, kalem. Onlar için de mücadelemizi devam edeceğiz ve bölgenin hakkını kesinlikle sonuna kadar savunacağız. Bundan şüpheniz olmasın asla. Size muhtarınızı yalnız bırakmayın. Gerçekten ama gerçekten bu taş ocağı kapanacaktır. Bunu gerçekten.